Şimdi Sayın Valim, e, Artvin'in Yusufeli ilçesi e, baraj suları altında kalıyor. E, tabii ilçe yansıtıcılar bölgesinde yapıldı, bitmek üzere. Ama halkın şöyle bir tedirginliği var Sayın Valim. İşte bitmeden sanki taşınacakmış gibi, insanlar böyle mağdur edilecekmiş gibi bir dedikodudur e, ilçede e, konuşuluyor. İlin valisi olarak e, bunun e, tam doğrusunu sizden almak istiyor Sayın Valim.
Ya ben öncelikle şunu e, söyleyeyim Yusufeli'lere. Biz bugüne kadar e, yani devlet olarak elimizdeki imkanların azami derecede şartları da zorlayarak Yusufeli için, Yusufeliler için e, yaptık, yapmaya çalıştık. Bunu e, Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda e, olabileceklerin e, tabii ki devletin e, işte bir takım şeyleri var, e, usulleri var. O usuller içinde e, fazlasıyla yapmaya çalıştık. Ve mağdur e, olmamaları için de yani elimizden gelen gayreti bütün kurum kuruluşlarla gösterdik. Yani zaman zaman tabii burada aksamalar oluyor. Çok büyük işler yapıldığı için e, bütün şehrin ihtiyaçlarına, altyapısına dönük bütün işler bir arada yapılıyor. Zaman zaman Yusufeli halkımız da e, bir takım sıkıntılar yaşıyor, yaşadı da. E, ama e, hep zaten iletişim halinde olduk, işbirliği yaptık Yusufelilerle. E, bize sorunlar ulaştığında da hızla e, onu gidermeye çalıştık. Şimdi e, Yusufeliler yukarıdaki yeni yerleşim yerine bitmeden taşınacak gibi bu iddialar, e, böyle bir şey olması söz konusu değil. Zaten bizim işlerimiz orada yüzde doksanlar civarında tamamlandı. Tabii e, görünmeyen hizmetler tamamlandığı için e, geriye çok az bir işimiz kaldı. Ancak tabii ki estetik peyzaj yönü olduğu için vatandaşımız onu e, gördüğünden dolayı e, bitmemiş gibi e, düşünüyor ve dolayısıyla bitmeyen bir şehre taşınacağız gibi iddialar ortaya atılıyor. Yani bir yerin suyu yoksa, elektriği yoksa, telefonu yoksa, altyapısı çalışmıyorsa böyle bir yere taşınma yapılması zaten mümkün değil. Gönülleri e, ferah olsun, müsterih olsunlar. Biz Yusufeli'nin adına kendimiz onların yerine koyarak e, biz çalışıyoruz orada bütün devlet kuruluşu olarak. Dolayısıyla inşallah hızlı bir şekilde ama çok az işimiz kaldığı için e, ve de hızlı taşınma yapmak arzu ettiğimizden bu gayret ediyoruz. Yoksa işimizi bitirmeden, orada insanlarımızın huzurla yaşayacağı ortamı oluşturmadan onları oraya taşıyacağız gibi bir durum söz konusu değil. Ancak taşınma olayını bilirsiniz. E, İlla ki eksikler olabilir. Yani biz normalde bir evimizi bile bir yerden alıp başka bir yere taşıdığımızda E, sonrasında tamamen taşındığımız halde bakıyoruz e, bir sürü eksiğimiz çıkıyor. Bunu şahsi taşınmalarımızda da görüyoruz. E, eksiklerimiz olabilir taşındıktan sonra. Biz onları da hızlı bir şekilde inşallah e, e, gidermeye gayret edeceğiz. Bazı eksikleri de zaten taşındıktan sonra ortaya çıkıyor. İhtiyaçlar ondan sonra çıkıyor. Önceden bazı şeyleri göremiyorsunuz veya ortaya çıkmıyor. O yüzden müsterih olsunlar. Elektriğiyle, suyuyla, kanalizasyonuyla, çevre düzeniyle biz hızlı bir şekilde Yusufeli'yi tamamlayıp e, inşallah bu yaz e, Yusufeliler mutlu bir şekilde yeni yerlerinde olurlar. Biz de kendilerine misafir oluruz. Birlikte e, işte parklarımızda, e, çay bahçelerimizde birlikte çay içeriz. E, Yusufeli'nin, yeni Yusufeli'nin e, işte e, güzelliklerini birlikte yaşarız. Şimdiden her selam ediyorum Yusufeli'lere. Bayramlarını da tekrar tebrik ediyorum.
Sağ olun.